Selam arkadaşlar, kanalımın yeni videosuna hoş geldiniz. Birinci oyunu otuz kırk saat çok keyif alarak hiç sıkılmadan oynadığım bir oyundu ve ikinci oyunu çıktı. Birkaç gün önce çıkmış olması lazım. Zamanım olmadığı için çekemedim. Zaten bir iki gündür video atamıyordum. Slime Rancher'la başlayalım artık. Başlıyoruz. Hemen şuradan işte tutorial'ı açsak mı açmasak mı bilmiyorum. Açık kalsın. Play diyorum ve başlayalım oyuna. Dünyanın en tatlı oyunuydu birinci oyunu. Bakalım ikinci oyun nasıl olmuş bilmiyorum. Beklentim biraz yüksek yani. Birinci oyununu çok sevmiştim. Evet, burada ufak bir hikaye falan anlatıyor. Burayı bir geçeceğim çünkü çok böyle şey bir hikayesi yoktur diye düşünüyorum. Buraları geçiyorum. Evet, oyunumuza geldik. Gerçekten güzel görünüyor. Yalan yok. Tamam, koşmayı da öğrendik. Slime'lar sanki biraz daha yavaş geliyor gibi. Eskiden daha hızlıydı sanki. Bir de atmamız var. Evet. Ha, şuraya mı atacağız? Atalım. Yani gerçekten böyle bir oyun olabilir mi ya? Şuna bakın. Çok tatlılar ya. Evet. Şimdi yeni görevimiz falan var mı? Yok gibi görünüyor. Ne yapacağız? Biraz daha mı slime toplayacağız? Galiba öyle. Ben bildiğimi oynuyorum şu an. Bildiğim şeyi yapacağım. Slime'ları toplayıp kafesin içine atacağım. Ya şöyle tatlı, şöyle tatlı şeyler de kafesin içine atılır mı bilmiyorum. Ama atacağız. Yapacak bir şey yok. Evet, bunlar tavuk yemiyordu. Bu şeyler, etçiller tavuk yiyordu. Bunlar sebze yiyor. Ben genelde bunlara havuç veriyordum galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Ne bu arada? Burada oyunda böyle ne bileyim, geçen oyuna göre, ilk oyuna göre gerçekten böyle bir parlaklığı mı artmış oyunun? Bir şey yapmışlar oyuna. Çok değişik duruyor, bilmiyorum. Bana mı garip geldi bilmiyorum ama oyunda değişik şeyler var. Yolu bir takip edeceğim. Eskiden şey vardı. Böyle etrafa baktım. Evet, hala var. Çok güzel. Bunları toplayalım. Eskiden böyle gezinirken sebze meyve bulabiliyorduk. Çok güzel oluyordu. Hala varmış. Alalım. Bunları yetiştirebiliyorsunuz. Aa, yuvam yetmedi. At şunu. Dur, yemeyin, yemeyin. Onlar benim.
Terbiyesizler. Meyvelerimi yiyordu. Bu pogolarla bunları besleyebiliyoruz. Havuç da alacağım biraz. Bu neymiş? Aa, bu ne? Bilmiyorum. Gel bakayım. O kafesi full dolduracağım bu arada yani. Kafese bayağı koyacağım. Çünkü aa, Cotton slime buldum. Bu ne işe yarıyor? Nasıl bir slime acaba bu? Geçen oyunda böyle bir slime yoktu. Önceki oyunda böyle bir slime hatırlamıyorum şahsen. Ama bakalım. Bunlara da bir yer açarız. Bunlara da besleriz. Büyütürüz. İşimize yarar belki. Muhtemelen yarar. Bunlara da al. Gelin buraya. Gel buraya. Şunlardan da toplayacağım. Oh, güzel. Gel. Gel. Fullleyeceğim. Depomu fullleyeceğim. Depoyu fulllemeden gitmek yok. Daha fazla çıksın. Sen de gel. Tamam. Bu kadar yeterli gibi. Aa dur, şurada varmış. Yani bana kalırsa ben bu map'in her şeyini alırım. O yüzden çok fazla şey yapamayacağım. Geri döneceğim. Yani çok fazla zaman harcamayalım burada. Yeterince aldığımızı düşünüyorum. Gidip şu pogoları bir tarlaya koyacağım. Burada iki yüz elli paramız var. Bu paraları slime'lardan kazanıyoruz. Yani oyunun isminden de belli olduğu gibi slime çiftliğimizden para kazanıyoruz. Evet. Besleyeceğim bir dakika oyun. Beni zorlama. Garden. Garden'ımızı yapalım. Evet, sonra geliyoruz buraya. Bunu koyuyoruz. Ve büyümeye başlıyor. Evet. Slime'larımızı atalım şuraya. Bu arada bu deliler e, bazen çitin üstünden atlayabiliyorlar. O yüzden e, geliştirmem lazım bu kafesi. Bir de bu kendi sevdikleri yiyecekten verdiğimizde iki tane e, şu şeylerden veriyorlar. Aa, içine aldım dur. E, plort veriyorlar. Bu plortlar bizim satmamız için kullanıyoruz. İzin verirseniz toplayacağım şu plortları. <laughs> Ya şunların tatlılığına bak. Alın. Biraz daha yiyin. Alın. Yiyin. Bitti galiba. Evet, şu an gidelim bu plotları bir satalım. Ne kadarmış tanesi? yedi. Tamam, doksan bir altınımız mı oldu artık, neyimiz olduysa. Burada map'imiz var mı? Var. Çok güzel.
Gerçekten map'i çok büyük yapmışlar galiba bu sefer. Çünkü geçen sefer map bu kadar büyük değildi diye hatırlıyorum. Yani map'i bayağı büyütmüşler galiba. Yani gerçekten güzel olmuş oyun. Yeni slime'lar eklemişler. Böyle alabileceğimiz yerler var. E, bu yerleri aldığımızda daha fazla yer, mesela işte tarlalık bir yer alabilirim. Yani full yiyecek. Ben genelde öyle yapıyorum. Bilmiyorum nasıl yapılması gerektiğini ama ben genelde bir tarafı full yiyecek, yiyecek yapıyorum. Diğer tarafları işte full e, slime yapıyorum. Öyle çok mantıklı oluyor. Ne bakayım şundan. Bu arada bu plortlardan başka e, şeyler yediğinde, başka slime'lar yediğinde böyle gördüğünüz gibi tatlış şeyler ortaya çıkıyor. Yani ikisi birleşiyor. Ee, yani ne denir buna? Çiftleşiyor mu denir artık, ne denirse. Böyle şeyler oluyor işte. Anlayacağınız. Gelin bakayım siz şöyle. Ben genelde bunları karıştırıyorum ki e, şey olsun. Daha fazla şey versin. Yani hem ondan hem ondan alıyorsunuz eğer ikisi bir anda birleşirse. Bunları alacağım. Pembişleri alacağım. Zaten onlar birleşecek birazdan. Pembişleri alıp başka bir kafese koyabiliriz. Tamam, böyle yeter biraz. Şimdi bir uy uyusak mı acaba? Ama sen nasıl kaçtın? Terbiyesiz, nasıl kaçtın sen? Kaçmaya başlıyorlar bu arada. Ben bir uyuyayım bence. Hemen şuradan bir uyuyalım. Çünkü ye- yiyeceklerimizin falan da olması gerekiyor. Yiyeceklerimiz falan da evet çıkmış. Çok güzel. Bunları alıyorum. Ve gelip buraya. Hayır. Kaçmayın. Gelin buraya. Geç. Terbiyesiz, niye kaçıyorsun? Geç. Geç. Abi hepsi kaçmış. Lan. Terbiyesiz. Niye kaçıyorsun? Ver ver ver. Port, pot, potları ver. Şeyleri ver. Lordları ver. Gel buraya. Kaçmayın. Dur bekle. Bekleyin, kaçma. Buradan kaçamazlar ya. Ben bunları yakalarım. Sadece tek sorunumuz bu olsun yani. Dur dur dur. Lord. Lord ver. Sen de gel. Abi çok sekiyorlar ya. Biri kaçtı bak. Biri kaçtı, onu gördüm. Sen ne yapıyorsun burada? Gel buraya. Gel buraya terbiyesiz sen. Şşt, aşağı düşeceksin.
Tamam, siz şuraya bir geçin, ben sizin şu plortlarınızı toplayıp satacağım. iki saniye. Bekleyin siz. Hemen size bir kafesinizi yapalım. Kafesi hemen bir onaralım. İyi bir kafes yapalım daha doğrusu. Şöyle topla. Bak bu durmadan yiyor ve plort üretiyor. Hemen şunları bir satalım. Ee, yirmi bir. Oo, iyi para kazandık. Plort iyi para ediyormuş. Hemen şu kafesimizi büyütebiliriz. Hatta üzerine bile kapatabiliriz şu an. Hemen gelelim şuradan. Bunu yükselt. Ee, başka üzeri kapanmıyor şu an. Ama yükseltmemiz zaten yeterli ya. Gel buraya. Yükselttik kafesimizi. Çok güzel. Umarım daha çıkmazlar. Yani buradan çıkamazlar umarım. Ne diyeyim yani. Abi hala çıkabiliyor musun sen? İnanamıyorum ya. Hala çıkabiliyorsan yani ben daha ne yapayım? Abi uçuyorlar. Bunlar çok tatlı ya. Diğeri nereye gitti? Gel buraya. Gördüm seni, kaçma. Bak bak nasıl kaçmış hemen, bak terbiyesiz. Hemen kaçıyorlar. Durun size bir pogo vereyim. Bak bak o da oraya kaçmış. Hemen bir pogo toplayayım şuradan. Bu arada bu çiftlikleri daha da verimli hale getirebiliyoruz. Bu şeyler işte. Ama şu an çok verimli değil tabii ki. Yiyeyim bakayım şundan biraz. Aa, toplayamıyorum, alın şunu da. Tamam. Gerçi bayağı varmış zaten burada ya. Bunları bir topla. Üstlerini de kapatacağım bu arada çünkü hala kaçabiliyorlar. Deliler. Bakalım şöyle. Ee, şuradan şunu topla. Sen de gel bakayım. Sen nasıl kaçtın buradan? Nereye gitti o? Şimdi şunları da satıyorum. Hemen şunları da bir satalım. Hemen ne kadar paramız oldu? dört yüz dört. Biraz daha lazım. Bir tane, bir tanecik. Bir tanecik lazım. Bunu da şöyle attık mı? Atamadık. Attık. Tamam. Şimdi geliyorum buraya. Üzerlerini kapatıyorum. Bu kadar. Artık kaçamayacaklar. Gel sen de buraya. Şu etraftakileri de bir toplayalım. Bak ta nereye gitmiş. Terbiyesiz. Aa bak gece şeyleri çıktı. Gece slime'ları. Onlardan da biraz toplamak istiyorum. Lordları al, bunlar değerli. Ha, şunları da atmadık. Hop hop. Oo, çok iyi attım. Fosforlu slime. Gelin bakayım siz şöyle. Fosforlu slime'ları toplayalım değil mi? Gel gel gel, nereye gidiyor? Aa bak muta şey giriyor. Büyüyecek büyüyecek. Oo çok tatlı. Koş.
Sen şurada dur. Ben seni sonra kullanırım. <laughs> Şeye e, normal slime'larla, pembe slime'larla birleşti. Pink slime. Pembiş slime. Gel gel, nereye gidiyorsun, gel. Sen şu merkezi yerde dur. Ben seni kullanacağım. Hayır, oraya girme. Oraya gir, oraya girme. Tamam, çok güzel. Oraya girme de. Ne yaparsan yap. Çünkü bunlar e, bir kez şey yaptıktan sonra bir plort daha yerlerse mutasyona giriyorlar diye hatırlıyorum. O yüzden çok fazla şey gerek yok. Yani kötü oluyorlardı, bir şey oluyordu bunlara. O yüzden çok fazla karıştırmaya gerek yok tabii ki. Aa, alamıyorum seni. Tamam. Burada neyimiz varmış? Buraya yeni şeyler eklenmiş mi? Hayır. E bizim upgrade yerimiz olması lazım bir tane de. Upgrade'lerimizi nereden yapıyoruz bu arada? Bilmiyorum. Bir altı saat daha uyuyalım bence. Sonra kalkalım. Bakalım şöyle etrafa. Ee, bu niye hala büyümedi? Oo, bunlar şey vermiş. Alın şunlardan. Şunları da yiyin. Şimdi bu kafese ben bir tane e, plort toplama şeyi yapmam lazım. Çünkü gerçekten toplanmıyor artık. Yani sıkıntı çıkaracak bize. Hemen şuradan atalım şunları. Gelelim şuradan. Şöyle. Plort collector yapamıyoruz. Çünkü paramız yok. altı yüz para yaptık. Hemen şuradan geliyorum. altı yüz parayla şuradan plort toplama makinesini yaptık. Şimdi burada gördüğünüz gibi plortları topluyor. Mesela ben buradan basıyorum. Plortları topluyor. Ben buradan alıyorum. Gerçekten çok güzel. Hayda, bura neymiş? Aa. Tamam, bu zaten bildiğimiz şey. Ee, eskiden de vardı bu. Bu upgrade yeri. Bunu biliyoruz. Bu önceden de vardı. Ama şimdi eskiden parayla yapıyorduk galiba upgrade'leri. Şimdi e, bizden şey de istiyor. Slime plort'u da istiyor. Bunu pek sevmedim bak. Yani ne güzel şurada yapsaydık upgrade'lerimizi parayla. Niye bana plort istiyorsun? Bu zaten bizim e, depomuz. E, bizim depomuz diyebiliriz. Bakalım şurada başka bir şeyler var mı? Hmm, burayı çok güzel yapmışlar aslında. Hepsi bir şey yapsın, kesin. Bakın şimdi. Oo. Gerçekten mükemmel. Deli gibi plort aldık. Depomuzu da geliştirmemiz lazım. Çok fazla alamıyoruz. Bundan, şundan da al.
Gerçekten çok iyi ilerliyoruz. At şunları. Oo, zengin olduk. Çok güzel. dört yüz doksan beş. Ee, şu tarlamıza bir gideceğim. Mineral Maximum Harvest. Bu bizim en fazla şey almamızı, şey almamıza yarıyor. Mahsul almamıza yarıyor. Bunu alalım. En azından mineralli toprağımız oldu ve artık daha fazla mahsul alabileceğiz. Bu güzel bir haber gerçekten. Çünkü slime'cıklarım daha fazla yemek yiyecek. Şimdi aslında aklımda şöyle bir plan var. Ee, bu tarafı full slime yapabilirim. Şimdi bunlardan birkaç tane koyacağım. Ee, diğer slime'larımdan da şöyle yapacağım. Hemen geleceğim şuraya. Kaç tane? Neydi o slime'ın ismi? Bunlardan alacağım. Neydi bu slime'ın ismi? Cotton. Cotton slime alacağız. Evet. Şunlardan da biraz toplayalım. Fosforlardan da. Bunlar iyi para yapıyordur umarım fosforlar. Bilmiyorum, parasına bakmadım. Umarım iyi para yapıyordur. Çünkü bize para çok lazım. Bunları bir atalım şuraya. Aa, bunlar da bunlar uçuyor. Gel buraya. Terbiyesiz. Uçulur mu? Oo, bunlar tehlikeli. Dur. Hepsini alacağım. Hepsini alacağım. Bunlar neden tehlikeli? Çünkü bunlarla etkileşime girerlerse çok sıkıntı çıkar. Yani bayağı sıkıntı çıkar. O yüzden hiç gerek yok. Bir gün uyuyalım. Para kazanalım. Ee, güzel bir kafes yaparız. Güzel olur. Bu arada pogo verdiğim için bunlar ikişer tane veriyor. İki tane iki tane veriyor. Bu da gerçekten çok fazla kazançlı. Kazançlı bir durum. Yani yalan yok. O yüzden pogo veriyorum. Yoksa niye ben pogo vereyim bunları? Tamam. Biraz daha satalım şundan. Bu arada ne kadar olmuş bunun fiyatı? Gittikçe düşüyor sanki. Bunun da değişik bir ekonomisi var. Yani ben ne kadar satarsam o kadar düşüyor galiba fiyatlar. Hem yükseltme upgrade'ini yapıp hem de üzerini kapatabilirsem gerçekten çok güzel olur. Yani mükemmel olur. Umarım yapabiliriz. Gel bakayım şöyle. Yok, çok istiyor ya. Üzerini kapatmak sanki daha mantıklı. Evet, üzerini kapatacağım. Zaten ileride büyütebiliriz. Bunları al. Bunları al. Orada bunların ne yediğini bilmiyorum. Yani Ne yediklerini bir öğrenmemiz lazım. Slimepedia. Evet. Ee, slime'ların ne yediğini nereden öğreniyoruz? Slime'lara geliyorum. Bu ne yiyor? Bu ne yiyor? Şey yiyor. Şu küplerden yiyor. Bu ne yiyor? Bu da. Yani ikisi de e, meyve yiyor ama biraz garip bir şey yiyor. Bunu daha önce hiç görmedim oyunda. Bunu görmüştüm. Bu küp bir şeydi. Bu berry gibi bir şeydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, ondan bulunabiliyordu aslında bir yerde. Bakalım şöyle ilerleyelim. İlla ki bulunacak çünkü map'te her şey bulunuyor. Yani o bulunmazsa ayıp olur. Şu ileride olabilir mi acaba? Uçamıyor muyduk? Uçabiliyorduk ya bu oyunda. Nasıl uçuyorduk? Hiç hatırlamıyorum. Uçma şeyini açmadım mı acaba? Uçma upgrade. Aa dur. Dur. Küberi bulduk. Bekle. Küberi. Küberi, küberi, küberi bekle. Sen de git. Ver o plortu. Gidelim şunları da bir satalım. Hop. O yirmi sekiz. Çok güzel. Bu bana iyi kazandıracak galiba. Bir uyuyalım. Ve bir gece uyuyalım ki e, hem mahsullerimiz büyümüş olsun hem de slime'larımız şey olsun. Acıksın. Kesinlikle hızlı yetiştirme upgrade'ini almam lazım. Kesinlikle. Nereye gidiyorsunuz? Hayır. Birleşemezsiniz. Nasıl kaçtılar bunlar? Buraya ne oldu? Bekle bekle bekle. Hayır, buna izin veremem. Buna izin veremem. Eğer birleşirlerse çok kötü şeyler olur. Ciddiyim, çok kötü şeyler olur. O yüzden izin veremeyiz buna. Gel buraya. Dış kabuğu kırmışlar galiba, bir şey olmuş. Anlamadım. Yüksek duvar yapalım şuradan. Bu gece slime'ları için yanlış bilmiyorsam e, kafesi de gece yapmam lazım. Bakalım. Evet. Gerçekten. Ben bunu nasıl unuttum ya? Ben bunu nasıl unutabiliyorum? Çünkü gündüz olduklarında kayboluyorlar. Gece olması lazım hep. Evet, şimdi böyle bir gece yapalım. Hemen gidelim. Gece slime'ından toplayalım. Solar Shield yap. Evet. Yaptık mı? Görünmüyor da şu an. Ben mi göremiyorum? Galiba gündüz falan görünüyordur o. Ben bunlara hep gece slime diyorum ama aslında bunların ismi fosfor slime'ı. Alışkanlık oldu. Ben bunlara bundan sonra hep gece slime derim bu arada. Gel buraya. Deli bunlar ya. Ben bunlara boşuna müzik aldım galiba.
Hayır vurmayın, kafese vurmayın. Dur. Acil ben bunlara bir e, şey yapmam lazım. Buradan iki yüz elli istiyor. Ha şey. Tam bu da iki yüz elli istiyormuş. Bir gün daha mı uyusak? Bir güncük, bir güncük. Bekle. Bekleyin. Bir güncük. Bir güncük daha uyuyalım. Sonra bakacağız bunların çaresine. Evet. Bunlar gece olduğu için artık çıkmıyorlar. Kaçmıyorlar. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi siz şunlardan bir yiyin. Biliyorum sizi aç bıraktım. Ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Şu an yapabileceğim hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Mecbur bunları besleyip size yer almam lazım. Ne yapayım? Tamam. Artık aç kalmayacaksınız. Artık bu sorunu çözüyorum. Çözdüm. Geldim buraya, bunu da koydum. Bunun ağacı da büyüyor. Çok güzel. Çok güzel gerçekten. Her şey çok güzel ilerliyor. Bunlardan da ver. Evet, şu an herhangi bir upgrade de yok. Bir gece daha uyuyacağım. Hemen şuradan gelip bir gece uyumadım. Night. yirmi sekiz saat uyuduk şu an. yirmi, ne? Yo hayır. otuz saat uyuduk. Bakalım otuz saatin soyun-, sonunda slime'larımız ne kadar acıkmış. Bu çok az vermiş çünkü bunun upgrade'leri yok. Normal. Bir şey diyemiyorum. Yiyin, alın. Sakin olun, size de vereceğim, alın. Herkes birer tane, herkes birer tane. Çok fazla yemek yok. Oo, bunlar da mutasyona uğruyor. Çok güzel. Aa, sizin plortlarınızı şu an alamıyorum. Olsun. Sorun yok. Hatta önce diğer kafesin, e, plort toplama şeyini yapalım. Bekleyin. Bir saniye. Bir s-, aa, dur. Deli. Gerçekten deli bunlar ya. Sakin olun. Bir şey yok. Bak bak kırıyorlar. Kafesi kırıyorlar. Bak terbiyesizler. Kafesi kırıyorlar. Bekleyin bekleyin durun. Sakin olun. Tamam, biraz daha yaptık. Ama şu an şu an sıkıntı çıkacak. Kafesi kırmak üzereler. Sakın kaçmayın. Bütün çiftliğimi yok edersiniz. Sakın. Sakın öyle bir şey yapmayın.
Zengin olduk. Zengin olduk. bir K para yaptık, zengin olduk. Gerçekten zengin olduk. Gerçekten günden itibaren zengin olmuş bulunmaktayız. Fosfor plortları gerçekten çok değer şey yapıyormuş, değerliymiş. Dur. bin sekiz yüz para yaptık. Hemen şuradan bütün tarlaların full upgrade'ini yapıyorum. Bas. Acıma. Gel buraya. Bas. Artık paraya ihtiyacımız yok. Paranın bize ihtiyacı var. O kadar geliştik yani. Şimdi bunlar bir büyüye dursun. Aslında şu tarlalardan birkaç tane daha yapsak çok güzel olur ya. Evet, aslında bu bölümümüzü burada sonlandırabiliriz arkadaşlar. Çünkü bayağı bir şey yaptık. Ayrıca Slime Rancher'ı devam ettireceksek artık burada bir duralım değil mi yani? Bir sonraki bölümlerde bir artık bir şeyler saklayalım. Evet, gerçekten çok güzel bir oyun. Ee, birinci oyunu da çok sevmiştim. İkinci oyunu da gerçekten çok sevdim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.